İşte Mavi Lagün'e ücretsiz olarak girebileceğiniz alan burada arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ölüdeniz Fethiye'deyiz. Da Mavi Lagün'e nasıl ücretsiz girebilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım sizlere. Kumburnu plajına nasıl ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz? Bunların da size tekniğini, yolunu göstermeye çalışacağım. Mavi Lagün girişine doğru aracınızı sürmeye devam edin arkadaşlar. Ta ki Mavi Lagün girişine gişelere geldikten sonra sağdaki yoldan devam edeceksiniz arkadaşlar. Buradaki Kumburnu plajını gördükten sonra, girişini gördükten sonra bu sağ taraftaki yoldan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Kumburnu plajının 2025 fiyatlarından da bahsedeyim sizlere. Araç girişi 500 lira, motosiklet girişi 200 lira ve yaya girişi 100 lira olmak üzere fiyatlandırması mevcut. Araçla girmezseniz yaklaşık 10-15 dakika yürümeniz gerekiyor. Çok bir mesafe değil arkadaşlar, yürünüyor. Fakat eşyalarınızı taşımak biraz zor olabilir. Araçla girerseniz belli bir kısma kadar araçla gidebiliyorsunuz. Park alanları oldukça geniş. Fakat dediğim gibi yine sezona göre boşluk bulamama ihtimaliniz var. İşte böyle bir manzarayı gördüğünüzde yaklaştığınız demektir arkadaşlar. Buradan böyle devam ediyoruz. Ve şöyle aşağı doğru indiğinizde işte Mavi Lagün'e ücretsiz olarak girebileceğiniz alan burada arkadaşlar.